Bereketler kıldığımız yerin doğusuna ve batısına o hor kılınıp zayıf bırakılanları, mustazafları mirasçı kıldık. Bak, hor kılınıp, hor kılınma ne demek? Hakarete uğrayan, baskıya uğrayan, iftiraya uğrayan, engellenen, değil mi?
Evet.
İftiralar atılan, nefes aldırılmayan, dövülen, sövülen, hapsedilen, hor kılınıp zayıf bırakılanları nasıl zayıf bırakıyor? Ekonomik ambargo uyguluyor, ticaret yapmıyor, tecrit ediliyor ve böylece zayıf bırakılanıyor. Bırakılanları mirasçılar kıldık. Burada kastedilen kimdir?
Mehdi.
Mehdi ve talebeleridir. İnşallah. Ve İsa Mesih ve talebeleri. Rabbinin İsrailoğullarına olan o güzel sözü, vaadi sabretmeleri dolayısıyla tamamlandı. Bak, Rabbinin İsrailoğullarına olan o güzel sözü, vaadi sabretmeleri dolayısıyla tamamlandı. Demek ki sabredilmesi gerekiyor. Bu asrın İsrailoğulları da Mehdi ve talebeleridir. Beni İsrail'i budur bu asrın. Firavun ve kavmini yaptıklarını ve yükselttiklerini, iktidarlarını ve saraylarını da yerle bir ettik. Bak, Firavun ve kavminin yaptıklarını ve yükselttiklerini, iktidarlarını ve saraylarını yerle bir ettik. Firavun yani deccaliyeti ve kavminin yaptıklarını, yani yaptıkları zulüm, baskı, Darwinist, materyalist düşünce ve inançları ve yükselttiklerini, mesela tuğyanı ve delaleti yükseltiyorlar. Acıyı, insanın üstüne baskıyı yükseltiyorlar. Terörü ve şiddeti yükseltiyorlar. Her türlü melaneti yükseltiyorlar. Da yerle bir ettik. İkinci anlamı da şu, yükselttikleri şeytandan bağlantı kurmak için diktikleri o taşlar. Ucu piramit şeklinde taş. Hazreti Süleyman'ın mühründe de o piramidin tersi bir piramit daha vardır. Yani ters üçgen. Bir dik üçgen vardır. Bir de ters üçgen vardır. Bu şeytanı etkisiz hale getirmede kullanılan bir vesilelerden bir tanesidir. Yani şeytana karşı kullanılan vesilelerden bir tanesi bu altı köşeli yıldız. Hazreti Süleyman'ın da mührüdür bu. Şeytanı etkisiz hale getirmede kullanılır. Yani bunun detayları var ama ben sadece o kadar kısmını söyleyeyim.